Merhaba sevgili arkadaşlar, Gündemi Bir De Bizden Dinleyin programına hoş geldiniz. Biraz gecikmeli oldu çünkü bir teknik arızadan dolayı bağlanamadım, sorun yaşadım. Bundan dolayı da özür dilerim. Yaklaşık 40 dakika gecikmeli olarak başlamış olduk. Evet, bu hafta Suriye'yi tartışmaya devam edeceğiz. Suriye'de ne oluyor, ne bitiyor, neler yaşanıyor? Dün akşam Beşar Esad'ın kaçtığına dair, ülkeyi terk ettiğine dair haberler vardı. Bugün BBC, yani en son ben programa hazırlanırken BBC News Türkçe'de Esad'ın Rusya'ya gittiği ne dair bir kesin bilgi vardı. Hatta kimi hesaplarda da Esad'ın Rusya'ya gittiğine dair kesinleştiğini söylüyordu. Evet, BBC News Türkçe'nin haberine göre Esad'ın Rusya'ya gittiği ve kendisi ve ailesine sığınma hakkı tanındığı belirtiliyor bu haberde. Böylece dünden beridir Esad'ın nerede olduğuna dair de tartışmalar devam ediyordu. O da netleşmiş oldu. Evet, Şam düştü. Suriye'ye yeni bir süreç bekliyor. Beşar Esad Suriye'yi terk etti. Bu süreç bölgede ve dünyada siyaseti nereye sürükleyecek? Şimdi sadece bölge üzerinden tartışılıyor ya. Niye bölgede ve dünyada diye ekledim. Mesela size biraz Fransa'daki tartışmaları da aktarmak istiyorum. Yani Fransa'da bu tartışmalar devam ediyor. Çünkü HTŞ cihadist bir örgüt. Oradan 2015'e dönersek aslında neyi kastettiğimi, neyi anlatmaya çalıştığımı daha net anlaşılır olur ve Fransa'daki tartışmaları da böylece daha anlaşılır kılar. Evet, demokratik ve laik bir Suriye HTŞ ile mi kurulacak? HTŞ'nin komutanı da El-Kaide'nin eski militanı, işte biliyorsunuz onun profiline dair de artık daha detaylı bilgiler çıkıyor. Türkiye'deki siyasal İslam iktidarının, yani AKP'nin biliyorsunuz çok büyük hayaliydi. 2012'den beri işte Şam'da Emevi Camisi'nde namaz kılma hazırlıkları vardı ve ne Osmanlıcıların sevinci, saray ve tek adam rejimlerinin sonu var aslında Şam'da. Ve Fransa'daki tartışmaları size kısaca aktarmaya çalışacağım. Evet, Şam düştü, çok kısa bir sürede düştü ve hepimizin aklında aslında, daha doğrusu birçoğumuzun aklında şu soru var. Ya nasıl oluyor da işte 15 yıldır Suriye İç Savaşı, yaklaşık işte 15 yıla yakın süreçtir Suriye İç Savaşı yaşandı. İşte Suriye deyim uygunsa alt üst oldu. Bütün emperyal güçler orada Suriye'nin tepesindeydi ve Rusya bile yıllar sonra bu savaş vesilesiyle Akdeniz'e inmiş oldu. Ne oldu da 15 yılda düşürülemeyen Esad rejimi 10 günde birden HTŞ çıktı, HTŞ saldırıya başladı ve ardından Esad rejimi 10 gün içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde devrildi. Aslında devrilme de diyemeyiz buna. Bir nevi hani biraz ben de Afganistan'ı da hatırlattı açıkçası. Hani Talibanlar resmen rejim böyle devredildi ya. Biraz o sürece de benziyor açıkçası. Yani rejim biraz böyle teslim edildi gibi. Aslında gibisi de biraz fazla böyle bir süreç yaşandı. Biliyorsunuz Suriye İç Savaşı'nın ardından işte cihatçılar daha çok İdlib bölgesine yani oralarda İdlib bölgesinde daha çok yer alıyorlardı ve daha küçük bir bölgeye yani nüfus etmiş oldular. Hani onlar İslam devleti diyor ama pratikte böyle olmuştu. Fakat HTŞ böyle hani çok da öne çıkan bir örgütlenme değildi. Böyle düzenli bir ordu gibi adeta örgütlendiğine dair de herhangi bir şeyimiz yoktu. Fakat tüm bu gelişmeler sonrası ortaya çıkıyor ki HTŞ yani Heyet-i Tahrir Şam bu son birkaç yılda oldukça iyi bir şekilde hazırlanmış, örgütlenmiş. Yani biraz artık her kimse abilik edenleri onlara bu süreç aslında planlanmış ve hazırlanmış görülüyor. Doğal olarak işte birçok tartışmada görüyoruz bu savaşın arkasında ya da HTŞ saldırısının arkasında kimler var? İngiltere'nin parmağın olduğuna dair söylentiler var. İşte Amerika zaten biliyorsunuz bölgede ve Rusya'nın Esad'a ihanet ettiği ya da Esad'ı terk ettiğine dair tartışmalar var. Ve yine işte İsrail'in biliyorsunuz bölgede gücü var ki İsrail'in son açıklamalarına da biraz sonra yer vereceğim. Evet, yani ben geçen programımda da demiştim, bu bir emperyalist paylaşım savaşı. Yani adı bu. Ve asıl olarak da hani bölgedeki petrol ve doğal zenginlikler, bunların paylaşımı üzerinden giden bir süreç. Ve tüm bunlar olurken işte Türkiye'de siyasal İslam rejimi ise yani AKP hükümeti ise bu duruma seviniyor günlerdir.
Adeta bir zafer havasında. Tabii gelişmeler böyle mi olacak? Yani bölgeyi ve dünyayı neler bekliyor? İşin aslı bu süreç biraz da çetrefilli, daha karmaşık hale gelecek ve daha zor bir süreç bekleyecek. Hem Türkiye'yi hem bölgeyi hem de bütün dünyayı aslında etkileyecek bir süreç olacak. O yüzden de çok da sevinilecek bir süreç değil. Evet, Esad bir diktatördü. Esad rejimi iyi değildi. Esad, Beşar Esad ve ondan öncesinde işte Hafız Esad rejimi sütten çıkmış ak kaşık değildi. Yani diktatörlükle yönetiliyordu neticede ve Suriye halklarının da işte bir demokrasi mücadelesi de vardı biliyoruz. Fakat şu an iktidar yani daha doğrusu fiilen cihatçıların eline geçti. Bu durum nasıl olur, nasıl etkiler? Yani cihatçıların hakim olduğu bir rejim, yönetim. O yüzden şunu doğal olarak soruyorum, yani hani demokratik ve laik bir Suriye HTŞ ile mi kurulacak? Bu mümkün mü? Yani HTŞ komutanı Muhammed El Colani'nin işte biraz daha sakal tıraşı olup ortaya çıkması eski El-Kaide'ni ya da mantalitesini değiştiriyor mu? İşte kimdir Muhammed El Colani? Muhammed El Colani babası işte Suudi Arabistan'da diplomatik ilişkiler yürüten birisi ve işte daha sonrasında Colani El-Kaide'ye katılıyor ve böyle bir süreç yaşanıyor. İşte.